Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Bugün sizinle başlıktan da anlayacağınız üzere iPhone 11 kutu açılımı yapacağız. Ama geçmeden önce birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle ben asla bir teknoloji kanalı falan değilim. Sadece eğlenmek için bu videoyu çekiyorum ve görgüsüzlük olarak algılanmasını hiç istemem. Ben kendim de kutu açılımı videolarını izlemeyi seviyorum, izliyorum. O yüzden sizin de hoşunuza gider diye düşünüp videoyu çekmeye karar verdim. Ben bu telefonu almadan önce iPhone 7 kullanıyordum ama benim telefonum 32 GB'tı ve hiçbir şekilde bana yetmiyordu. Zaten video çekmeye başladığım için şu an bu videoyu da iPhone 7 ile çekiyorum. Galiba son çekişim. Video çekmeye başladıktan sonra zaten asla yetmiyordu. Ben bir sürü uygulamamı, mesajlarımı, fotoğraflarımı, her şeyimi telefondan silmek zorunda kalıyordum. Beni çok zorluyordu. Ama telefon fiyatlarını da hepimiz biliyoruz yani. Çok uç <laughs> noktalardalar. Kardeşim geçen gün telefonunu düşürüp kırınca camı parçalandı gerçekten. Böyle tuzla buz oldu falan yani. Annem de işte ona mı yeni telefon alsak acaba, işte ona seninkini verip sana mı istediğini alsak falan derken benim de ihtiyacım olduğu için benim telefonumu Nehir'e vereceğiz. iPhone 7'yi. Bunu da artık yeni videolarımızı çekeceğiz hep beraber. Çok heyecanlıyım. Dün aldı annem telefonu ve ben dün akşamdan beri açmamak için kendimi o kadar zor tutuyorum ki nasıl açacağım dayanamıyorum. Bekledim. Şimdi beraber açalım. Ben siyah aldım. Aslında ben mor renk istiyordum. Normalde diğer bütün iPhone'larda siyahçıyım. Siyah çok güzel duruyor. O ekranın bütün siyah olması harika bence. Ama mor beni aşırı cezbediyordu. Ama yoktu burada. Hiçbir yerde yoktu. Teknosa'yı aradık. Orada da beyaz, siyah ve sarı vardı. Sarı, yani beyaz da istemedim. Siyah en makulüydü. Ama dünden beri de gözüme siyah güzel gelmeye <laughs> başladı. Yani siyah zaten güzel geliyordu ama mordan güzel gelmeye başladı. Herhalde kendi malım olunca artık. Şimdi hep beraber açalım. Çok heyecanlı. O kadar çok istedim ki bu telefonu. Sürekli iPhone 11, iPhone 11 yeni telefon almam lazım. Telefonum bana yetmiyor. Bir şey çok isterseniz gerçekten olurmuş. Ben de çok istedim ve oldu. Nehir'e teşekkür ediyorum telefonunu <laughs> kırdığı için. Hazır değilim.
Mükemmel. Mükemmel ötesi. Hemen gösteriyorum. Şöyle. Ya kendimi de görüyorum. Çok güzel. Ama şimdi bunu kenara koyalım. Kutunun içeriğini göstereyim size. Bu klasik. İçinde Apple sticker'ı var. Kullanma kılavuzu falan. Bir tane adaptör. Kulaklık. Bu kablolu kulaklık. Benim zaten AirPods'um olduğu için Nehir'e vereceğim. Bir de USB kablosu. Kutumuzun içeriği bu kadardı. Şimdi telefonu kurma aşamasına geçelim. Burası en heyecanlı kısmı. Şimdi kaydırdığım an başlayacak. Kurulumunu tamamladık. Hazır mıyız? Çok heyecanlı. Ay ben çok karardım böyle. Şöyle alayım. Evet, kaydırdığım an başlıyoruz. Hazır mıyız? Tekrar kaydırıyoruz. Tadam. <laughs> Kılıf almıştım. Bir de onları göstereyim. Yani annem aldı. Ah, yapışmış pardon. Bir tane şöyle şeffaf kılıf. Bir de siyah. Bu siyahın şeyleri nasıl söylenir bilmiyorum. Bununki tam kare. Şu kamera kısmı. Ama bununki böyle nokta nokta. Bence bununki daha güzel. Ben aslında şeffaf istemiştim ama Teknosa'daki görevli siyah konusunda çok ısrarcı olmuş. Annem de siyahı beğenince ikisini birden almış. Şeffaf isteme sebebimi hemen gösteriyorum. Şeffaf isteme sebebim tamamen şu olay. Şu Polaroid fotoğrafları koyma. Hatta deneyelim şu an sizinle. İki kılıfımı da deneyeyim.
Şöyle koyalım. Arkadaşımın köpeğiyle olan fotoğrafım en sevdiğim Polaroid'lerimden olduğu için ilk onu tercih ettim. Çok güzel oldu. Çok tatlıdır ya. Şöyle tutsam. Harika. Bir de şimdi siyah kılıfı deneyelim. Bakalım hangisi daha güzel olacak. Bu kılıfımı zor yerleştirdim. Neden? Ya bu arada iPhone 7'den sonra bu bana çok büyük geldi. Ben dün tabii kutuyu açmadım ama kılıfları gördüm. Ay bu da çok güzel oldu. Bunu da çok sevdim. Kılıfları gördüm, şey dedim, bu telefon ne kadar büyük. Ben nasıl kullanacağım bunu? Alıştım tabii iPhone 7 ile küçük telefon ama o kadar büyük değil. Yani kaç inç olduğunu unuttum. 6.1 olabilir mi acaba? Hatırlamıyorum. Neyse. Gördüğünüz gibi artık yeni telefonumu kullanmaya başlayabilirim. Yeni videolarımı, umarım çok güzel videolar çekeceğiz bu telefonla. Bu arada yani iPhone 11'i tercih etme sebeplerimden tabii ki başlıcası kamerasıydı. Küçücük bir kamera testi yaptık. Aslında test falan değil. Sadece odamla masamın olduğu alanı çektim. Geniş açı ve ultra geniş açıyla. Bu normal çekim görebildiğiniz. Bu da yani aradaki fark şu an biraz parlıyor sanırım. Ama arada ciddi anlamda fark var ve odanın ve evin diğer kısımlarında da denedim. Çok başarılı yani bence kamerası. Zaten iPhone'un kamerası her zaman çok başarılıydı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu an yeni telefonumla çekiyorum. Çok mutluyum. Videoyu beğendiyseniz likelamayı, lütfen <laughs> kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrardan çok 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 teşekkür ederim. Tekrar söylüyorum, görgüsüzlük olarak algılamanızı ya da gösteriş olarak algılamanızı asla istemem. Tamamen kendimde sevdiğim için bu videoları sizin de hoşunuza gidebileceğini düşünüp yüklemek istedim. Çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum. Hoşça kalın.